Türkiye'den aldıkları ihracat yüklerini Avrupa ülkelerine götürmek için yola çıkarak Hamzabeyli sınır kapısına gelen tırlar soğuk havada yaklaşık on yedi kilometre kuyruk oluşturdu. Tır sürücüleri yaşanan kilometrelerce uzunluktaki araç kuyruğunun sistem güncellemesinden ve Bulgaristan tarafındaki gümrüğün yavaş çalışmasından dolayı kaynaklandığını belirtti. Sıranın kendilerine gelmesini bekleyen tır sürücüleri yaşanan yoğunluğun yetkililer tarafından çözüme kavuşturulmasını istedi.
Sonra bir park daha açtılar, toprak park açtılar. Toprak park yağmur yağınca çamur oldu. Çamur arabalarla birlikte gümrüğün içini de çamur etti. Mazot aldığımız yerde çamur etti. Bulgar'ın içine kadar, bizim parkın çamuru Bulgar'a kadar batırdı her şeyi. Ya bir işi yapıyorsan baştan düzgün yapacaksın. Sıralarda beklemek bizim en büyük şey mağduriyetimiz.
Minimum yirmi kilometreden kuyruğa girdim ve e, gece boyunca sabaha kadar uyumadan sürekli direksiyonun başında molalarımızı verip yolumuza devam etmek zorundayız. Çünkü e, karanlıkta yatıyoruz, tuvalet yok vesaire. Bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Burada mülteci sıkıntısı yaşıyoruz. Arabalarımızda hırsızlık sorunları yaşıyoruz. E, mazotu kimi arkadaşlarımızın çalınıyor, kimi arkadaşlarımızın e, dorseleri, brandalarını yırtıyorlar. Yani can güvenliğimiz de yok bunun yanı sıra. E, G T'nin içindeki park, yani bir tane parkımız var. O parkın içerisinde bir tane restoranımız var. E, restorandan, bakkaldan mecburuz alışveriş yapmaya. Onların koyduğu fiyatlar neyse biz ondan alıyoruz ve inanın bana her gidiş gelişimizde fiyatlar biraz daha değişiyor.
Orada yemeğimizi, istirahatımızı, duşumuzu alıp yatmamız, yapmamız lazım. Bu şekilde zor. Sıkıntıya düşüyoruz, stresteyiz. Uyku yok bak. Dün akşamdan beri uyku yok. Ben arkadaşı kaldırıyorum, arkadaş beni kaldırıyor yarım saat uykuyla.